Cabella da starting box'a giriyor. Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi. dört numaralı Memento dört beş boy kadar, üç numaralı Digame'de yedi sekiz boy kadar geç çıkış yaptı. Orta kulvarda altı numaralı Queen of Street liderliği aldı. Yarım boy gerisinde içeride bir numaralı Chicabella farkı azaltıyor. iki boy geride beş numaralı Soylu Yağmur, bir boy geride iki numaralı Cosmic Storm, üç boy geride dört numaralı Memento, dört beş boy geride içeride üç numaralı Digame sırasıyla bin dört yüz metre start yeri geçilmek üzere. bir numaralı Chicabella önde, fark bir boy kadar orta kulvarda beş numaralı Sol-, Soylu Yağmur onu takip ederken bir boy geride içeride altı numaralı Queen of Street var. bir buçuk boy kadar geride orta kulvarda dört numaralı Memento, yarım boy geride içeride iki numaralı Cosmic Storm, üç boy geride de üç numaralı Digame sırasıyla bin iki yüz metre start yeri geçiliyor. Koşunun lideri bir numaralı Chicabella yarım boy gerisine geldi dışarıya. beş numaralı Soylu Yağmur iki boy geride iç kulvarda altı numaralı Queen of Street. Yarım boy geride orta kulvarda dört numaralı Memento dördüncülükte. Onun iki buçuk boy gerisinde iç kulvarda iki numaralı Cosmic Storm. dört boy geride üç numaralı Digame sırasıyla son bin metreye girildi. Orta kulvardan temposunu artıran beş numaralı Soylu Yağmur liderliği alıyor. Farkı bir boya kadar çıkartıyor. bir numaralı Chicabella ikincilikte. Yarım boy geride dışarıda dört numaralı Memento bir buçuk boy kadar geride iç kulvarda. altı numaralı Queen of Street iki boy gerisinde iki numaralı Cosmic Storm. beş altı boy kadar gerisinde üç numaralı Digame sırasıyla son altı yüz metreye doğru yaklaşılıyor. İçeride bir numaralı Chicabella orta kulvarda beş numaralı Soylu Yağmur mücadelesinde tekrar içeriden gelen bir numaralı Chicabella öne geçmeyi başardı. Orta kulvarda beş numaralı Soylu Yağmur ikincilikte, içlerine de altı numaralı Queen of Street geldi. iki boy geride dört numaralı Memento sırasıyla düzlüğe bir numaralı Chicabella önde çıkıyor. İçeriden altı numaralı Queen of Street, dışından beş numaralı Soylu Yağmur'un atakları var. Dördüncülükte dışarıda dört numaralı Memento sırasıyla son üç yüz metreye girildi. bir numaralı Chicabella içeriden gelen altı numaralı Queen of Street yakaladı. Dışlarından da dört numaralı Memento atak yapıyor. Asfaltta Chicabella önde, içeriden altı numaralı Queen of Street, dışarıdan dört numaralı Memento geliyorlar. altı numaralı Queen of Street geliyor. Liderliği alıyor ve koşuyu kazanıyor. bir numaralı Chicabella ikinci, dört numaralı Memento üçüncü, beş numaralı Soylu Yağmur dördüncü, iki numaralı Cosmic Storm da beşinci oldu. altı numaralı Queen of Street birinci koşuyu Murat Gündüzeli ile kazandı.